Devrim Muhafızları liderlerinin öldürülmesinin kendisine angajman kuralları dahilinde bir yanıt olduğunu düşünüyordu. Tahran bölgede birçok savaş cephesini kontrol ediyor ve özellikle Irak'ta silahlı vekillerinin sayısını arttırıyordu. Hizbullah'ı silahlandırmanın boyutu giderek büyüdü. En zorlayıcı faktörse İran'ın nükleer askeri yeteneklerini geliştirme konusundaki ısrarıydı. İsrail, Amerika ve hatta bölge ülkeleri için 7 Ekim 2023'teki Hamas saldırıları İran'ın bölgesel saldırı yeteneklerinin bir ön gösterisi gibiydi. İsrail'in İran politikası geçmişte şimdiki gibi değildi. İsrail Orta Doğu'da Arap olmayan ülkelerle ve halklarla iyi ilişkiler kurmaya çalıştı. İran da bunların arasındaydı. Öte yandan İsrail kurulduktan sonra doğrudan ya da dolaylı İran gibi ülkelerle ilişki kuruldu. İsrail de bu dönemde devlet politikası düzeyinde ciddi faaliyetler yürüttü. Yahudi nüfusu korumak ve gerektiğinde İsrail'e taşımak gibi faaliyetler gerçekleştirdi. Şah döneminde bu ilişkiler daha da ileriye taşındı.
İran'ın hem balistik füze kapasitesi hem de nükleer kapasitesi şu anda devam etmekte olan düşünüldüğünde İran tam bir İsrail için yaşamsal tehdit kategorisine girmiş oluyor. Bu bakımdan da İran'a yönelik politikasında hem İran'ın bölgesel nüfuzunu İsrail karşıtı bir cepheden uzaklaştırmak, tehdidi minimize etmek hem de İsrail'in balistik füze kapasitesiyle nükleer kapasitesini biraz zayıflatmak gibi bir hedefi var İsrail'in ve bu hedefi de tek başına gerçekleştirebileceğine inanmadığı için Amerika Birleşik Devletleri'ni ve kendisinin yanında pozisyon alabilecek ülkeleri, Arap ülkeleri başta olmak üzere İran karşıtı bir koalisyonun parçası haline getirmeye çalışıyor.
İsrail'in Orta Doğu politikasının, hatta küresel politikasında Amerika ile olan ilişkilerinde özellikle İran güçlü bir yere oturuyor. İran'ın politikasında da İsrail özellikle Orta Doğu politikasında güçlü bir yere oturuyor. Ve bunların bir şekilde birbirini var ettiği, elbette buradan bir danışıklı dövüş görüntüsü çıkarmam ama neticesi itibariyle bir denge içinde hareket ettikleri birbirlerinin açısından çok aşikar. Şöyle söyleyebiliriz, eğer 79 yılından bili itibar özellikle İran bu şekliyle İsrail'e karşı ortaya çıkmasaydı, İsrail'in Orta Doğu'da elde etmeye çalıştığı bu normalleşme ve nüfuz, etkiyi elde etmesi çok zorlaşırdı.
Nihayetinde İsrail'in son yıllarda geliştirmiş olduğu ahtapot doktrini bir önceki İsrail hükümetinde ortaya çıktı. Ahtapot doktrini nedir?
İran kaynaklı tehditleri tekrardan kurgulayan bir yaklaşım. Tehdidin ana gövdesini ahtapotun başı olan İran olarak kurguluyor ve kollarını da İran'ın vekil güçleri olarak kurguluyor. Biz sadece kollarla mücadele edersek burada başarı elde edemeyiz. İran'ın kendisini, yani ahtapotun başını hedeflemeliyiz deyip İran içerisinde üst düzey kişilerin öldürülmesi, belli tesislerde saldırıların olması politikasını başlattı.
İsrail yaşamsal olarak, bugüne kadar hep söylemsel olarak da ama İran'ı çok yakın bir tehdit olarak algılıyor ve İran'a yakın güçler, milis güçler ya da İran'la ilişki içinde olan bazı Orta Doğulu aktörlerin İsrail'in karasını çevirmiş olması, yani işte kuzeyde Lübnan'da Hizbullah olması, işte güneyde aşağıdan biliyorsunuz Yemen'den atılan füzelerin de geldiğini gördük İsrail'e. Yani bu noktada İsrail bundan bir sıkıntı duyuyor ve Amerika'ya her zaman şunu söylüyor. Yani ben bu coğrafyada bu aktörlerle birlikte yaşıyorum ve benim güvenliğim tehlike altında. Bu da benim yaşamsal durumumun göstergesi şeklinde ortaya çıkıyor.